Merhaba arkadaşlar. Benim de çok beğendiğim, her dinlediğimde içerleyip duygulandığım Ağustos Böceği ve Karınca'nın hikayesini anlatmak istiyorum sizlere. Günlerden bir gün kraliçenin talimatı üzerine fazla mesaiye kalan karıncalar yuvalarına erzak götürmekle haşır neşir iken karıncalardan biri yaprağın üzerinde siesta yapmakta olan Ağustos böceğini fark eder ve usulca yanına sokulur ve şöyle der: Ağustos böceği, önümüz kış, bilmiyor musun? Biz burada fazla mesaiye kalarak, eşek gibi çalışarak kışa hazırlık yapıyoruz. Sen ise burada yan gelip yatıyorsun, ellerini başının arkasına koymuş gökyüzünü seyrediyorsun. Kışı nasıl geçirmeyi düşünüyorsun? Ağustos böceği karıncaya yavaştan döner ve o muazzam cevabı verir. Karınca, eğer ayağa kalkarsam sülaleni laciverte boyarım. Bunun üzerine karınca arkasını döner ve işine odaklanır. Demem o ki Ağustos böceğine selam olsun.